Kara çadır, Türkiye'nin kaynaklarının çok adil, hukuki, şeffaf, verimli kullanılmasını ister. Kara çadır, bu ülkeyi yöneteceğim diye soyunan beylerden beylik ister, adalet ister, çalışma ister, uzak görüşlülük ister. İnsanları ayrıştırmak değil, birleştirmek ve Türkiye Cumhuriyeti'ni topyekün bir kuvvete dönüştürmek ister. Kara çadır üretir, ekmeğini taştan çıkarır. O çadırda yetişen çocukların geleceğini garanti eder. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, başyörüğü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir vasiyetnamesi. Fiziki bir kara çadır değil o, kavramsal bir şey. O çadırın kaygıları olması lazım, uyarıları olması lazım. Kara çadır bir ülkenin bekası için siyasetçilerin hiçbirinin dokunamayacağı bağımsız bir yargı olsun ister. Çünkü bir ülkenin temeli adalettir. Aldığımız, sattığımızdan yüz milyar dolar fazla. Kara çadır bunu kabul etmez. Kabul etmez. Türkiye'mizin geleceğinde siyasetçilere bu imzayı vereceğiz. Çalışacaklar, üretimi organize edecekler, kalkınmayı organize edecekler, gelecek nesillerimizi güvenceye alacaklar, sattığımızı aldığımızdan fazla hale getirecekler. Dünya sıralamasında bizi, vasiyeti var Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, muasır medeniyetle yarışır hale getirecekler. Kişi başına milli gelirde ülkeyi ilk yirmiye sokacaklar. Ondan sonra siyasetçiler sokakta ben çalıştım, ben başarılı oldum diye gezecekler. Bu ülkenin iyiliğine olan her şeyin yanındadır Kara Çadır. Türkiye Cumhuriyeti'nden yanadır. Yörük kültüründen insanlığın öğreneceği, Türkiye'mizin öğreneceği çok şey var. Bu yılda temamız çok yakıcı bir konu. Yörüklerde kadın. Dünyanın her yerinde cinsiyetler arası eşitsizlik, sosyal ekonomik haklar anlamında eşitsizlik, medeni hukuk anlamında eşitsizlik, adaletsizlikler var. Ama dünyanın doğusunda daha fazla var. Kadın hukukunun zayıflaması, zayıflatılması, Türkiye'mizde son yıllarda özellikle çok ağırlaşan şiddet tablosu bize kadın konusunu çok üzerinde durulması gereken bir konu olarak ortaya koyuyor, hatırlatıyor. Bizim obalarımızda nasıl bir kere üretimin lokomotifi, hayvanın otlatılmasında da görev alır, ürünlerin işlenmesinde de en aktif şekilde görev alır. Çocukların bakımında da aktif rol alır. Halk hekimliği yapar, kekiği kaynatır, yağını alır, hastalanana içirir. Ha, bu kadar yükü taşır, obanın sözünü de söyler. Amiyane bir laf kullanmayayım, oturtur adamı. Kadın mısın, erkek misin, çocuk musun, bey misin, ona bakılmaz. En yetenekli insan bey olur. Asla cinsiyetçi bir tasnif, bir yasak, bir blokaj asla yoktur. Yörüklerde kadın böyle. İdarecilerimizi seçerken, yöneticilerimizi seçerken meritokratik davranmak, en iyilerini seçmek, kadınına, erkeğine, yaşına, başına bakmamak, kalitesine bakmak, dirayetine bakmak. İşte bu bilgiyi toparlamak üzere, bu içeriği toparlamak üzere ve bugüne Söz söylemek üzere, bugünkü eşitsizliklere, dengesizliklere doğru yaklaşımı örnek olarak sunmak üzere yeni kuşaklarımıza, toplumumuza, ülkemize, geçmiş kadim kültürümüzün işlediği ögeleri hatırlatarak geleceğe yön vermesi için bu çalışmaları yapıyoruz. Türkiye'nin en önemli konuları hakkında geleceğe dair söz söylüyoruz, yazılı, sözlü bilgi kaynağı oluşturuyoruz. Yaptığımız budur. Katkılarınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim.